Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün bilgisayardaki depolaması çok dolu arkadaşların çok işine yarayacak bir video ile karşınızdayım. Bu videoda kolay bir şekilde bilgisayarınızdaki gereksiz olan dosyalardan nasıl kurtulacağımızı ve bilgisayarımızdaki depolamamızı nasıl kontrol edeceğimizi göstereceğim. Dilerseniz hemen neler yapacağımıza geçelim. Şimdi ilk adımımız öncelikle Windows tuşuna basmakla olacak, başlayacak. Windows tuşuna basıyoruz ve buraya arkadaşlar çalıştır yazıyoruz. Çalıştır. Daha sonrasında buraya prefetch yazıyoruz arkadaşlar. Burada benim yazmış olduğum gibi yazın. Şu şekilde bekliyorum. Bunu bu şekilde yazın ve daha sonrasında tamam tuşuna tıklayın. Burada arkadaşlar sizden bir e, yönetici izni isteyebilir. Ben bu izni verdiğim için benden şu anda istemedi. E, siz burada bir yönetici izni istiyorsunuz. Devam tuşuna bastıktan sonra karşınıza böyle bir sayfa açılıyor. Şimdi bu sayfada karşımıza bir sürü dosya çıkıyor. Bu dosyaları C T R L A dedi deyip bütün hepsini seçtikten sonra Delete tuşuna basıyoruz ve e, dosyalarımızı siliyoruz. Silinemeyen bazı dosyaları atlayabiliriz. Birkaç dosyadan bir şey olmaz. Evet, ilk aşamamızı bu şekilde tamamladık. Bu dosyaları sildik. Bunlar şu anda geri dönüşüm kutusuna gitti. Şimdi ise ikinci aşamamıza geçiyoruz. İkinci aşamamızda ise yine Windows tuşuna tıklayıp daha sonrasında buraya yine çalıştır yazıyoruz. Çalıştıra tıkladıktan sonra buraya arkadaşlar yüzde temp yüzde yazıyoruz. Sonrasında tamama basıyoruz ve burada da yine karşımıza bir sürü dosya çıkıyor. Bu dosyaları da yine C T R L A yapıp Delete tuşuna bastığımızda bunları da bu şekilde siliyor. Yine e, silinemeyen bazı dosyalar oluyor. Bunları da bunu tüm geçerli öğeler için yap deyip atla tuşuna basıyoruz. Bazılarına da izin istiyor. Bunları da devama basıyoruz. Silinemeyen bazı dosyalar bu şekilde burada kalıyor. Şimdi burayı da kapattıktan sonra şu anda ikinci aşamamızı da tamamladık. Şimdi üçüncü aşamamıza geçiyoruz. Bilgisayarımızda e, bu az önce silmiş olduğumuz dosyalar biriken geçici dosyalardı. Bunları bu şekilde temizledik. Bunları eğer silmezseniz bunlar orada birikiyor e, ve bilgisayarınızdan depolama yiyor. Bunları da bu şekilde silerek düzenli bir şekilde bilgisayarınızın depolamasını kontrol edebilirsiniz. Şimdi üçüncü aşamamıza geçelim. Üçüncü aşamamızda ise buraya arkadaşlar Windows tuşuna tıklıyoruz yine. Buraya geçici dosyalar sil yazıyoruz. Burada en üstte çıkan yazıya tıklıyoruz ve karşımıza böyle bir menü açılıyor. Bu menüde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi beş tane ayrı bölüm var. Biz bu bölümlerden geçici dosyalar adlı yere tıklıyoruz.
Geçici dosyalara girdiğimizde burada kısa bir yükleme yapıyor ve burada görmüş olduğunuz gibi bazı tikler ve bazı kareler var. Burada mesela indirilenler bölümü var. Bu bizim kendi e, bilgisayarımızdaki indirilenler bölümü. Eğer indirilenler bölümünü seçmek istiyorsanız, silmek istiyorsanız bunu bu şekilde seçip silebilirsiniz. Ancak bu sizin kendi indirdiğiniz programlar. E, bunu tamamen kendiniz karar veriyorsunuz. Geri kalan şeyler ise bunlar geçici dosyalar. Bilgisayarınızda yer kaplayan, kullanmadığınız şeyler. Diğer seçenekler ise kullandığınız şeyler. Mesela geri dönüşüm kutusu. Burada da on iki gigabaytlık e, silmediğim birikmiş dosyalar var. Bunları da unuttuysanız bu şekilde seçerek silebilirsiniz arkadaşlar. Diğer bölümler ise kullanmadığımız gereksiz dosyalar. Bunları da bu şekilde seçerek dosyaları kaldırına basıyoruz arkadaşlar. Ve buradaki e, aşamamızı da tamamlamış oluyoruz. Buradan da yine yer açmış olduk. Burayı da kapatıyoruz. Ve dördüncü aşamamıza geliyoruz. Dördüncü aşamamızda yine Windows bölümüne giriyoruz. Buraya arkadaşlar program ekle veya kaldır yazıyoruz. Yine ilk çıkan yere tıklıyoruz. Buradan ise görmüş olduğunuz gibi karşımıza böyle bir yer geliyor ve burada sıralama ölçütü bölümüne şuradaki at yazısına tıklıyoruz ve burada boyutu seçiyoruz. Boyutu seçtiğimizde burada arkadaşlar kullanmış olduğumuz bilgisayarımızda yüklü olan büyük e, dosya boyutlu programlar veya dosyalar karşımıza çıkıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi ilk sırada benim Premiere Pro var. Sizde farklı bir program da olabilir. Burada kullanmadığınız programları buradan tek tek seçerek kaldırabilirsiniz. Daha kolay kestirme bir yol. Mesela ben BlueStacks'i kullanmayı düşünmüyorum. Onu kaldıracağım. Bunu bu şekilde seçerek kaldırabilirsiniz. Burada aşağıda farklı dosyalar, farklı programlar da var. Bu da yine dördüncü bir aşamamızdı. Beşinci aşamamıza geçersek, geçersek buradan da arkadaşlar yine bu sefer e, dosyalar bölümüne giriyoruz ve buradan bu bilgisayara tıklıyoruz. Bu bilgisayarda burada yerel disk bölümümüz var. Yerel disk bölümümüze şöyle bir kere sağ tık yaptığımızda buradan aşağıdan özellikler yazısına tıklıyoruz. Özelliklere tıkladıktan sonra tam şurada diski temizle yazısı var. Diski temizleye basıyoruz ve karşımıza böyle bir yer geliyor. Buradan da arkadaşlar yine e, bazı tikler seçeceğiz. Buradan görmüş olduğunuz gibi e, istediğiniz tikleri seçerek bunların hepsini de seçebilirsiniz. Buradaki gereksiz e, şeyleri bu şekilde tamama basarak siliyoruz arkadaşlar. Burada yine geri dönüşüm kutusu var. Bunu da yine seçerseniz silebilirsiniz arkadaşlar. Buradan tamama basarak e, buradaki dosyaları da silebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bütün göstereceğim aşamalar bunlardı.
Eğer bilgisayarınızda yeterli miktarda e, depolama açılmadığını düşünüyorsanız yorumlar kısmından belirtin. Farklı teknikler de var. Bu videonun ikincisini çekebilirim arkadaşlar. Farklı programlar yükleyerek daha çok yer açma imkanımız var. Bunu da tamamıyla size bırakıyorum. Yorumlar kısmına yazarsanız ikinci videoyu çekip çekmeyeceğimi siz oradan karar verin arkadaşlar. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.